Ben Adana ilinden Nurefşan. Karma Takımlar Çalışması kapsamında Manisa hikayesini seslendireceğim. Kültür gezimizin ikinci durağı olan Şehzadeler Şehri olarak bilinen Manisa'ya geldim. Gezimize ilk madeni parayı basan Lidya Krallığı'nın başkenti olan Sardes Antik Kenti ile başladık. Daha sonra Tayter ve Aygay Antik Kentlerini gezme fırsatımız oldu. Ayrıca hikayesiyle destan olmuş Ağlayan Kaya'yı gördüm ve hikayesi beni çok etkiledi. Yanık ülke olarak bilinen Kula ilçesinde peri bacalarını görünce çok şaşırdım. Sıradaki durağımız ise Ayasofya halılarının dokunduğu Demirci ilçesiydi. Tabii Spil Dağı Milli Parkı'na da gittik. Orada bulunan cesur ve atılgan yaban atları olan yılkı atları ve endemik bitki türü Manisa lalelerini çok beğendim. Burada Manisa'nın simge isimlerinden olan Manisa Tarzanı olarak da bilinen doğa aşığı çevreci Ahmet Bedevi'nin hikayesini duydum. Gezimizi sonlandırırken 480 yıldır süregelen 41 çeşit baharattan yapılan Mesir Macunu Festivali'ni gezdim. Yavuz Sultan Selim Han'ın eşi Hafsa Sultan'ın hastalığını geçiren macunun halka atıldığı Sultan Camii'den bizler de alma fırsatı yakaladık. Üretiminde birinci olduğu üzüm bağlarını birçok yerde gördüm. Çilek ve kavunlarından da yedim tabii ki. Zeytin üretiminde birinci olduğunu öğrenen annem almayı ihmal etmedi. Güzel anılar ile ayrıldığım Manisa ilinden üçüncü noktamız olan Antalya'ya doğru yola çıktık.